Görüyordum seni. Şu an iyi oldu.
Daha kötü değil mi?
Evet, şu anda çok iyi.
Tamam, süper.
Üçüncü sorun şu abi. NBA'de en çok şampiyonluk yaşamış oyuncu kimdir?
Oh, zor soru. Jordan 6, Scottie Pippen 6, Kobe Bryant 5. Ama Michael Jordan'dan daha fazla mutlaka yaşamışlardır yani.
Var.
6 Michael Jordan diyeyim. Olmadığını biliyorum ama.
Evet. Bill Russell abi 11 tane şampiyonluğu varmış.
Bill Russell 11 şampiyonluk.
Evet.
Bayağı zayıfmışız. Paslanmışız Cedi.
<laughs> Estağfurullah abi yani ya şöyle <laughs> söyleyeyim sana yani beni de yani böyle bana da sorsam ben de bilemem inan bana.
<laughs> Tamam o zaman güzel.
Ben de senin bazı şeyleri ben de seninle öğreniyorum abi burada valla.
<laughs> Tamam, süper.
Abi dördüncü sorumuz yine aynı şekilde basketbol ama bir filmle alakalı.
Tamam.
Samuel L. Jackson'ın başrolünde yer aldığı ünlü basketbol filmin adı nedir?
Hatırlıyorum filmi. Filmi seyrettim de Koç'un adı.
Çok güzel bir film.
Evet şey. Çok klasik yapı. Bir üniversiteye galiba koç gelir. O da Samuel L.
Evet.
Jackson'dır. Mahallenin fırlama çocukları oradan yükselişe geçerler, değil mi? Öyle bir hikayeydi. Çok net hatırlıyorum da filmi.
Evet doğru. Ki bu arada gerçek bir hikaye o.
Öyle mi?
Evet gerçek bir hikayede uyarlanma.
Eski film, bir 10-15 yılı vardır. 10 yıldan fazlası vardır.
Vardır herhalde abi.
Hiç isim hafızam çok kötü Cedi. Yani filmi seyrettim hatırlıyorum ama Koç neydi? Koç
Hatta bak şöyle söyleyeyim sana abi. Hatta şöyle yardımcı olayım ben sana. Toronto'nun efsanevi oyuncusu vardı Vince.
Carter.
Evet.
Koç Carter mı?
Aynen.
Evet, tamam, süper.
Coach Carter.
<laughs> Güzel oldu.
Ya çok güzel bir film. Ben birçok kez izledim.
Evet.
Çünkü bir ilham verici bir hikaye. Yani hem hani onları bir yandan okul bir numaraya getiriyor. Spor ikinci sırada ama tabii yani okuyun, diplomanızı alın. Ondan sonra hani basketbola tekrar yönelirsiniz. O yüzden o çok güzel bir mesaj aslında.
Evet, hem öyle hem de şey de güzeldi. Hani dağınık çocukları adamın gelip toparlaması ve hani o bir takım haline getirmesi çok güzel hikayeydi.
Evet. Yok kesinlikle, kesinlikle çok güzel.
Hatırlıyorum.
Abi 4'te 2'si şu anda. Son sorum var. %50. Gayet iyi gidiyorsun bence.
Tamam, pekala. Güzel, fena değilim.
Son sorum abi şu. White Mamba lakaplı ülkemize de forma giymiş kadın basketbolcu kimdir?
Çok iddialı. White Mamba lakabını hatırlıyorum ama ismini hatırlamam imkansız gibi bir şey Cedi.
Öyle mi? Hatta Galatasaray'da oynadı. Böyle yardım edeyim. Belki aklına gelir.
Lakabını çok net hatırlıyorum yani. White Mamba'yı çok net hatırlıyorum ama hiç,
Hı hı. Adından pek emin değilsin galiba abi.
hiç bir de benim isim hafızam gerçekten kötüdür.
Abi şöyle Diana Taurasi, Women NBA'in tarihin en skorer oyuncusu.
Aynen.
Yani o da <laughs> yok.
Özür dilerim kendisinden. <laughs> Bilemediğim için.
Yani o gerçekten ülkemizde hani Galatasaray'da oynadı. Çok önemli işlere imza attı yani Galatasaray döneminde oynarken. Abi 5'te 2 %40 gayet gayet iyi bir yüzde bence.
%40 kötü değil abi. Evet.
Bence gayet iyi bir yüzde.
Bence de.
Yani şey John Stockton'ı da bilebilirdim bence. Sadece aklıma gelmedi. Aslında doğru yerden girmiştin dediğim gibi. Sadece ilk başta aklıma gelmedi.
Yine de ben tamamım yani. %40'a okeyim.
%40 yok 80 tamam. Abi o zaman devam ediyoruz. Sana biraz takipçi sorularını da yöneltmek istiyorum hazırsan.
Tamam.
Diriliş Ertuğrul dizisine başlarken dizinin bu kadar başarılı olacağını tahmin ediyor muydu?
Yani çok güzel bir hikayeydi CEDİ. Yani gerçekten okuduğumda çok saf bir aşk hikayesi vardı. Kültürünü çok çok güzel yaşayan insanlar vardı ve yani anlattığı derdi çok mükemmel bir işti gerçekten. Bir başarı göstereceğini tahmin ediyorduk. Başarılı olacağını tahmin ediyorduk tabii ki ama dünyadan da bu kadar ilgi göreceğini, dünyada bu kadar büyük yankılar göreceğini açıkçası tahmin etmiyordum.
Hı hı.
Şu anda gerçekten dünyada da çok fazla insan izliyor ve bunu ben hissedebiliyorum. Yani bir şekilde farkındayım. Bu kadar büyük bir başarıyı tahmin etmiyordum açıkçası.
Senin için peki abi senin için de mesela tabii ki de şimdi hani Türkiye'de izlenmesi çok önemli ama tabii böyle güzel geri dönüşler farklı ülkelerden aldığınızda da seni mutlu ediyor mu?
Yani mutlu etmez olur mu? Sonuçta ne olursa olsun sen tam bizim kendi kültürümüzü anlattığımız bir işin dünyanın çeşitli yerlerinden de saygı görmesi ya da beğenilmesi tabii ki seni gururlandırıyor her şeyden önce.
Hı hı. Evet.
Ve bu sadece Müslüman ülkelerde olan bir şey de değil. Yani Londra'da İngiliz insanların yanıma gelip ben sizin dizinizi seyrediyorum. İşte platformlar artık her yerde biliyorsun. O platformlar vasıtasıyla dünyanın her yerinde her şeye ulaşmak çok mümkün oldu.
Evet.
O yüzden de platformlardan bir şekilde diziyi seyrediyorlar Netflix'ten.
Çok güzel. Ya kesinlikle biz de gurur duyuyoruz abi. Ellerinize sağlık.
Çok sağ ol.
Tebrikler tekrardan.
Çok sağ ol. Biz de seninle gurur duyuyoruz CEDİ orada.
<laughs> Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bugüne kadar bir hayranından duyduğu en güzel iltifat nedir? Defne sormuş.
Bir hayranımdan duyduğum en güzel iltifat. Çok güzel iltifatlar alıyorum. Gerçekten yani bu sevgiyi hissetmek insanı gururlandırıyor açıkçası. Ama Kalbimsin gibi iltifatlar falan alıyorum böyle hani hiç tanımadan ve hani sadece hani gördükleriyle değerlendirdiklerinde ne kadar iyi bir insansın diye mesela bir iltifat aldığımda çok seviniyorum oradan açıkçası. Çünkü hani hiç tanımadan beni ama beni iyi görerek ve hani bunu yansıtabiliyormuşum gibi hissediyorum o zaman.
Hı hı.
Ve hani böyle iltifatlar aldığımda gerçekten çok onore oluyorum.
Tabii.
Ama net bir iltifat hatırlamıyorum.
Ya peki bir şey soracağım. Ben çok karşılaşıyorum bu tarz iltifatlarla. Abi sana hiç üzümlü kekim diyen oldu mu?
<laughs> Gerçekten.
Ben çok karşılaşıyorum. Yemin ediyorum yani. Abi vallahi çok karşılaşıyorum. Yani sağ olsun beni takip edenler çok gerçekten çok güzel iltifatlar ediyorlar ama üzümlü kekimi ilk kez duydum. O yüzden sana da sormak istedim. Sana hiç böyle iltifat eden oldu mu üzümlü kekim diye?
<laughs> Hiç bu kadar üzümlü kek seven bir hayranım olmadı galiba.
<laughs> Vallahi ben de bilmiyordum yani. Ama şey Instagram platformunda öğrenmiş oldum. O yüzden sana da sormak istedim acaba hiç öyle seslenen oldu mu diye.
Ama bakacağım eğer <laughs> böyle bir iltifat görürsem ya da buna yakın sana söyleyeceğim mutlaka sonra.
<laughs> Tamam abi o zaman anlaştık. Üçüncü sorum şu abi. Tekrar tarihi bir projede yer almayı düşünüyor mu? Ayşe sormuş.
Açıkçası projeyi, yani bir projeyi seçerken tarihi proje mi, günümüz projesi mi diye değerlendirmiyorum. Hikayesine göre, oynayacağım karakterin bende yarattığı etkiye ya da toplumda yaratacağı etkiye göre değerlendiriyorum artık.
Evet.
O yüzden de hiç bilmiyorum. Evet, oynayabilirim.
Hı hı.
Oynamaya da bilirim gerçekten. Bu tamamen karşıma çıkacak, önüme çıkacak senaryolara ve benim hissettiklerime bağlı.
Yani abi şöyle mesela bir örnek veriyorum. Yani bir proje ortaya çıktığında ve sana bu teklif edildiğinde ve oradaki karakteri sana anlattıklarında sen şimdi o karaktere ben uygun muyum ya da uygun değil miyim? Öyle mi bakıyorsun sen o duruma?
Ve açıkçası beni heyecanlandırıyor mu, heyecanlandırmıyor mu diye bakıyorum.
Hı hı.
Yani bu işin içinde olmak ve hani o işin bende yaratacağı izlenimler ya da o işin bende yaratacağı duygular beni tatmin ediyor mu, etmiyor mu diye bakıyorum. Ya da rol beni zorlayacak mı yoksa gerçekten hani benim aslında bir şey yapmama gerek olmadan rahatlıkla oynayabileceğim bir rol mü? Eğer rahatlıkla oynayabileceğim bir rolse tercih etmek istemiyorum. Beni daha zorlayacak rollerde oynamak istiyorum.
Evet.
Kendimi öyle geliştirebileceğimi düşünüyorum. O yüzden de buna dikkat ediyorum aslında. Gerçekten beni zorlar mı rol? Ve daha kendimi nasıl zorlayabilirim? Tek baktığım bu şu aralar.
Hı hı.
Evet. Yani aslında o genel olarak her şeyde öyledir. Yani kolay yoldan aslında daha iyi olabilmek istiyorsak zaten kolay yoldan kaçınıp daha zoru tercih etmek zorundayız eğer daha üste çıkmak istiyorsak.
Evet, çünkü öbür türlü zaten yapabildiğin şeyleri tekrar tekrar yapmanın bir manası yok. O yüzden de ben bu kariyerimin başından itibaren hep farklı farklı roller oynamaya özen gösterdim. Arka arkaya bakıldığında buna çok özen gösterdim.
Evet. Kesinlikle sana katılıyorum abi. Abi son takipçi sorum da şu. Keşke şu rolü ben oynasaydım dediği hiç oldu mu? Umut sormuş.
<laughs> Yok açıkçası çok yani çok rol kıskanmıyorum. Yani nasıl söyleyeyim, hani çok ben oynasaydım dediğim Christian Bale'ın oynadığı Batman'i ben oynasaydım olurdu. Çok güzel, <laughs> çok güzel roldü yani.
Oo, abi harbiden güzel olurmuş aslında.
<laughs> Ama yani öyle bir şansımız olmadığı için çok açıkçası hiç kıskandığım da rol yok.
<laughs> Peki öyle filmlere ilgin var mı abi biraz?
Oynadığım rollerden memnunum.
Böyle işte Marvel'dı vesaire DC.
Marvel seviyorum. Marvel izlemeyi seviyorum ama ben çizgi roman da seviyorum. Okumayı da seviyorum. Hala çizgi roman da okurum. O yüzden de hani onun matematiğini seviyorum, çizgi roman matematiğini.
Ya evet.
O yüzden de Marvel'lar hala ilgimi çekiyor. Çok artık hani sadece gişe için yapılmış olanları değil ama hani Batman serisi hala ilgimi çeker.
Hı hı. Çok güzel abi ya. Ben bu arada yani Marvel'ı gerçekten çok seviyorum. DC de bu arada hani çok güzel filmler çıkarmaya başladı. Ama özellikle son işte Avengers'ın son birkaç bölümü gerçekten çok etkileyiciydi. Bilmiyorum izledin mi?
İzledim.
İzlemişsindir.
Yani oralarda artık teknolojinin sinemada yapabileceği son noktaları görüyorsun. O yüzden onları izlemek benim için Luna Park gibi.
Evet. Yo, doğru söylüyorsun abi, kesinlikle.
Yani teknolojide ne yapılıyorsa orada hepsini izliyorsun. Yani son yapılabilecek teknoloji de onlar. O yüzden gerçekten ders gibi izliyorsun orada yapılanları. Oradaki efektler müthiş gerçekten. Yani sonrasında setlerini de izliyorum neler yapıldığını.
Hı hı.
Onları izlemek gerçekten dediğim gibi Luna Park gibi benim için.
Aslında abi şimdi sana böyle bakınca hafif bir Tony Stark havası var sende.
Aha,
Sakallar, görünüş olarak. Bir Tony Stark havası var yani. Bir Iron Man olurmuş abi senden Marvel'da.
şuraları birazcık uzatırsam.
<laughs> Güzel olurmuş yani.
<laughs>
Abi istiyorsan serbest atış bölümüne geçelim.
Tamam, pekala.
Az önce söylediğim gibi adından da belli olduğu gibi abi sallıyorsun. Biraz zor sorular.
Atacağız, tamam. Tamam.
Soruyorum o zaman.
Tamam.
Disney'in 2009 yapımı Up filminin afişinde uçan eve bağlı kaç balon vardır?
Seyrettim filmi. Çok güzel bir animasyondu. Müthiş bir animasyondu. Çok vardı. Hatırlıyorum afişi. Çok vardı. 8.000, 10.000.
15 bin.
Abi yaklaştım baya. Yo doğru.
10 bin.
İkinci söylediğin 10.000 küsür.
10 bin. 10.100, 10.200, 10.300.
<laughs> Abi 10.297. Aslında tutturdun ya.
10.297.
Abi ben bunu tutturmuş sayıyorum. Kesinlikle ben bunu doğru kabul ediyorum. Yani
Çok vardı ama hatırlıyorum onu. Bir çok da beğendiğim bir animasyonu. Seyrettin mi sen de?
yok ben izlemedim. Seyretmedim.
Müthiş bir animasyon. Çok naif bir animasyon.
O zaman sen diyorsan abi ben kesinlikle bir göz atarım ona o zaman. Çünkü ben animasyon filmlerini çok seviyorum.
Ben de seviyorum.
İzlemeyi de çok seviyorum. O yüzden kesinlikle bakarım.
Süper.
Ama 10.300 demen de gerçekten abi yani belli oluyor abi izlediğin yani.
Sırayla çıkıyordum zaten. Sonra döndüm.
<laughs> Peki abi Mars'ta bir günün uzunluğu ne kadardır?
Mars'ta bir gün uzunluğu ne kadardır? Mars. Biz üçüncü gezegeniz. 4 Mars. Bir saat eksi mi? Bir saat artı mı? 2 saat eksi, 2 saat artı mı? 26 saat mi?
Şöyle abi 24 saat 39 dakika 25 saniye.
24 saat 39 dakika. 40 dakika fazla bizden. Okey, güzel.
Abi bir şey söyleyeyim. Yine çok yakın tahmin et. 26 saat dedim.
Kötü değilim. Bu tahmin işinde hiç fena değilmiş.
Abi bu tahmin içinde gerçekten hiç fena değilsin.
Ben bu tahmini daha çok sevdim.
Hiç fena değilsin abi.
Evet, bu tahmin güzel güzel, fena değil.
Valla diğer soruları okumaya korkuyorum abi. Onları da bileceksin diye.
Bakalım.
<laughs> Tarihte ilk sıcak hava balonu seyahatinin yolcuları kimleri olmuştur? Kimler olmuştur? İlk sıcak hava balonu seyahati.
Sıcak hava balonu.
Evet. Yolcuları kimler olmuştur?
Büyük ihtimaller icat edenler olmuştur ama <laughs> yani sıcak hava balonunu ilk icat edildiğinde büyük ihtimal kumanda edemiyorsundur. Yani ısıtıyorsundur balonu. Balon uçuyordur. Rüzgar seni nereye götürürse.
Evet.
Yani ne bileyim, icat edenler diyelim. İlk icadı kimse icat edenler, onlar mı bilmişler?
Abi şimdi şöyle garip bir cevap aslında. Bir koyun, bir horoz ve bir ördek.
<laughs> Mantıklı bence.
Seyahat yılı da 1783. E tabii emin olamamışlar. Hani düşer mi düşmez mi?
<laughs> Mantıklı bence.
En iyisi demişler biz bir horoz, bir koyun, bir de şey bir ördek koyalım demişler.
Biz kendimiz bilmeyelim.
Ha, biz kendimiz belli ki güvenli değilmiş. <laughs> O yüzden binmek istememişler.
Mantıklı, hiç akıl etmemiştim.
Valla evet 1783 yılında.
Doğru.
Çok ilginç. Dördüncü sorum. Bir uğur böceği saatte kaç kilometre hıza çıkabilir?
Uğur böceği kaç kilometre hızla çıkabilir? Bunu yani daha önce Afrika'da da çok hayvanlarla iç içe olduğum için hayvanlar tahmin ettiğimizden hızlı koşuyor bir kere. Bunu biliyorum. Bundan eminim. Yani öyle 10 kilometre 5 kilometre değildir. 3 kilometre 4 kilometre değildir.
Tabii biraz daha daha hızlı.
40 kilometre,
Yaklaştın bayağı. Yakınsın abi.
30 mu? Daha mı az, daha mı çok?
Yukarı.
Yukarı. 45 kilometre. 5-5 çıkacağım buradan Cedi.
<laughs> 5-5 çıkacaksın abi. Bari bir 15 daha çık o zaman.
<laughs> 60.
Evet abi, 60 kilometre.
60 kilometre.
Evet.
Bayağı ciddi 60 kilometre.
Evet. Geçen hafta da bu tarz bir sorumuz vardı. Acun abiye sormuştum. Neydi? Ne sorusuydu?
Hangi hayvan?
Hatta hemen hemen söyleyeyim abi şimdi sana. Buradan bakayım söyleyeyim. O da gerçekten çok ilginç bir soruydu. Soruyorum abi sana. Çitaların en yüksek hızı 100 kilometreymiş.
Çitalar 100 küsür. 100 küsür onlar.
100 kilometre.
100 küsür tabii.
Evet.
Onları biliyorum. Yani hani o bir belgesel çektim Afrika'da ve yani çok hayvanların içindeydim gerçekten. Bir ay kaldım orada. Yani o süre içerisinde çok fazla bilgi sahibi oldum hayvanlarla ilgili.
Hı hı.
Bir de çok merakımdır bir şekilde benim. Evde oturduğum zaman ben ya belgesel seyrediyorumdur ya da film seyrediyorumdur. Başka normalde televizyon açmadığım için. O yüzden bu konularda biraz hakimim aslında.
Yok abi. Belli oluyor zaten.
Evet, o
Abi o zaman son sorum. Buckingham Sarayı'nda kaç adet oda bulunmaktadır?
çok vardır. 1000 mi?
Daha az. Ama yine yüksek sayı ama daha az yani.
900, 800,
Biraz daha aynı abi.
700, 600,
600,
600 küsür, 610, 620,
602.
602. Tamam.
602 tane odası vardı.
Bu sefer hiç tutturamadık Cedi.
Varmış.
<laughs> Bu sefer hiç tutturamadık.
Ama yine abi yine 600'leri tutturdun yani. Ya zaten 602 deseydin abi direkt abi teşekkür ederim yayına katıldığın için deyip <laughs> zaten yani bu kadar çünkü gerçekten hepsinde çok yaklaştın.
<laughs>
Bir tek yani bir koyun, bir horoz ve bir ördek sorusunda ona zaten buna cevap veren
Yani ya o zaman ama bana en mantıklısı.
bilmiyorum yani.